Biri indi. Tamam tamam güzel.
Ne yapıyor?
Adam.
Abi adam delirdi.
Vay çekilin de. Şık silah. Teşekkürler. Herhalde oydu ya. Ha bilmiyorum.
Aynen abi.
Bir şey. Aa, şey atlamamışız ki lan. Hello Wake.
Hell well, no games.
Oh my god.
Adam anons yapıyor abi tümünden. Ersin Yekin var, dikkat edin diye.
Hadi.
Tamam da konuşmadım etmedim de yani.
Abi şu Ninja ile yakın temasa girmeyin. Yakın temas var.
Ama o unicorn'dan dolayı ya belli oldu ha. Musab var ya sen var ya.
Abi ondan değildir ya.
Ondan ya. Ersin Yekin herhalde falan dedi.
Bence denedi seni.
Unicorn'u görünce Allah.
Bence denedi seni.
Dedi Musab'a yine kıyafet veriyor, tamam bunlar onlar.
Bizim kıyafeti de tanıyor ya. Hepsini birleştirip <laughs> gelsin ki.
Ay.
Hatta hatta.
<laughs>
Dörtlü var.
Evet şimdi Pochinki dolacak.
Kardeşim bak kıyafetlere iyi bakın ona göre gelin. Abi bakmıyorlar galiba. Ufuk bir tümünü açıp konuşsana onlarla. Ersin abi yaklaşsana biraz.
Tamam abi. Şu an iletişime geçiyorum.
Aa hiç denemedik ha havada.
Gideyim mi yanlarına?
Havada hiç denemedik ha, konuşuluyor aslında.
Biraz daha
Aynen aynen abi, ses geliyor öyle.
desene geri dönün.
Aa biz niye bu kadar... Ha buraya mı ineceğiz?
Yok, ses gelmiyor abi.
Neredeler?
Abi gitti adamlar.
Yukarıda
Ha?
Pochinki'ye gitme gitme, yetişemeyiz artık.
abi, biz biraz geç mi kaldık?
Oğlum neredeler?
Ersin abi gitme. Yukarıda adam, biz geç kaldık ha, inemeyiz.
Yukarıda abi.
Ha ya ben var ya şeyi açacağım diye bastım ha. Oğlum nasıl gitmeyeyim?
Kır kır. Gitme gitme.
Hayır hayır gideceğiz ya.
Abi ön tarafı alsalar öldük ha.
Sanki var ya hemen silah bu şey yapacaklar ha. Tamam ön taraf olmasa bile sağ taraf var kardeşim. Ki onlar öne atlamaz ya. Atlar değil mi?
Atladı bile.
Tamam sağa gir. Şu delikten sağa gideceğiz tamam mı? Yetişiyoruz yetişiyoruz. Sorun
Hadi.
Abi inşallah.
yok sorun yok abi ya. Gerek yok tamam. Heyecan yaratmayın. Gidiyoruz.
Hadi.
Ersin abi içeride.
<laughs>
Gir abi gir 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 gir. No heyecan. Devam ki.
Enemies ahead!
Bunlar ne
Yok yok dolu.
Abi kıyafet.
alaka lan?
Gitmemişler. Gitmemişler.
Abi iki araç gidiyor. 2-3 araç gidiyor var ya.
Dolu dolu. Burada bak.
Hello Week de değil. Nasıl oluyor?
Biraz vurdum.
Ben de.
Düğün vardır kardeşim. Milletin niye özeline karşı?
<laughs> Abi var ya her yerde
Allah Allah.
Nereye gitti onlar? Hello Week olsa anlarım da.
Biri Sukula doğru gitti. Bir tanesi şu arkaya doğru.
Bizim de Toros var.
Bu tarafa doğru.
Aynen. Biz de mi gitsek oraya?
Tamam böyle. Yelek 2, kask 2 var abi. M4 var.
Oo, kask 2. Severiz.
Bot var abi şurada.
AK var Ersin abi arkada.
Bende de var. Eyvallah.
<laughs> Geçtiğin yerleri niye unutuyorsun? Gelin, aa bot var abi. Sende.
İki tane var abi burada.
Kesin.
Abi.
Oy. Kavra geç, kavra geç.
Burada var.
Kime sıkıyor? Hayırdır ya?
Abi 3 tane oldu burada abi.
Burada iki tane var.
Gelmen lazım.
Abi 4 oldu.
Kaç? 5 mi?
4.
3 3 1 4 mü oldu? Hadi birini bitirdiler.
Onlar mı burada?
Yok yok. Botlar birbirine vuruyor abi.
Geçtin mi Ersin abi sen?
Ben geçtim. Yol açıkta adam. Adam açıktaydı lan, şuradaydı ha. Karşıya mı geçecek o?
Ne yapıyorlar hiç göstermiyor var ya.
Aynen bak bak. Ben şu botçuklara gidiyorum.
Aa bu. Bunlar zıplıyor abi. Benim kıyafeti almış bir de. Vay hay.
Ersin abi bak şurada bir tane.
Nerede?
O yüzden ses çıkaramıyorum.
Ha?
Ne yapıyoruz abi? Hepsi zıplıyor.
Bu.
Oha! <laughs> Hepsi bir evde zıplıyor ya.
Nasıl?
Hepsi bir evde zıplıyor.
Sen daha bayıltalım, tepkilerini çözelim.
Yok abi atladı geliyor adam.
Dur şimdi uyandıracak. Hadi o derece.
Aynen.
Abi bir iki tanesi sıkmasın şimdi.
Tamam, tepkilerini ölçüyorum şu an. Evet.
Atla atla.
Şu an sakinler.
Hala sık.
Selamünaleyküm.
Yok abi adam hiç. Bak benim kıyafette.
Ersin abi.
Sesin geliyor kardeşim.
Ersin abi.
Ersin abi.
Aleykümselam.
Seni tanıdım bak uçakta ben tanıdım direkt ha ses.
Kolay gelsin abi.
Ha, aynen aynen, beni tanımıştın değil mi sen? Nasıl, ne yapıyorsunuz ya?
Hayır ya.
<laughs>
Abi valla biz sen misin değil misin diye şaşırdık. Sıktık ilk başta da.
He.
Abi red zone var ha.
Abi red zone var ha.
Allah kardeşim Red Zone.
Ha.
Solda ismini görünce zıpladık.
Kaldırsana kaldır.
Kaldırsana kaldır.
Kaldır, kaldır. Vurun abi istiyorsanız.
Mezun emmeleri yok mu dördün?
Tamam.
Vurun.
Aa,
Yok.
Aa.
Vuralım mı? Vuralım mı?
Kaldır kaldır. Sona kalalım ya.
Nasıl yapalım?
Ersin abi.
Kardeşim sona kalamayabilirsiniz ya. Sona kalamayabilirsiniz ya.
Oyun kastı abi.
Aynen aynen.
Aynen. Araba gelebilir.
Abi leş oldu.
adam öldü beyler.
Adam öldü beyler.
Beyler bence abi bir
Kalırız ya.
Beyler bence abi bir dakika konuşalım.
dakika konuşalım. Bence sizin arkadaşınız
Bence sizin
Araç geldi.
Ha Red Zone geliyor.
arkadaşınız olsun, yalnız bırakmayın.
Red Zone geliyor, hepimiz öleceğiz.
Aynen. Ersin abi.
Efendim.
Araç geldi abi.
Ersin abi sen de sen de.
Kardeşim sizi vurayım ben.
Ana adamlar geldi lan.
Allah'a emanetsiniz. Ortalık karıştı çünkü. Kardeşim görüşürüz yine. Kendinize çok çok iyi bakın.
Enemies ahead!
Hadi bak. Ne oldu?
Bunlar ne oldu? İş mi gelmişler?
İkiydi ya.
Bunlar iki kişi gelmiş. Aynen aynen.
Yok, arabanın
Tamam.
Sen vurdun hiç Çukur abi.
arkasında biri var. Araba arkasında. Aa, baygınmış ya. Ben bir baygın.
Ben de bir tane baydım.
Aa, bu araçta gezenler bunlar mı?
Aleykümselam, aleykümselam. Ehlen ve sehlen.
Aa, ne diyor?
Kimle konuştuk abi?
Onlar da mı?
Salam aleyküm. Yok abi yabancı.
Onlar da.
M24'ü aldınız mı?
Ben bir tane aldım çocuklardan.
8 var abi. Abi normali ne ki zaten? Hello Week değil mi zaten? Burası
Hello, hello. Onun gibi bir şey aslında. Ne bileyim ya. Ne bileyim ne diyeceğimi.
Ne? <laughs> Ne bileyim abi.
Bak AVM'siz dolaşıyoruz işte.
Aynen. Doğru.
Abi adam da kalmadı ha.
Kastı biraz.
Araç gelebilir mi?
Abdullah.
Aa, sağda araç var abi. Sağ evlerde. Araç
Geliyor.
Geldi.
geldi. Ersin abi.
Sıkıntı yok. No problem, no problem.
Aldım onu.
Ne?
Nereye gidiyorsun?
Ne yapıyor? Zor yattığı yere bak.
Ya ya.
<laughs> Tamam gidelim. Onları kesinlikle kasmaya götür.
O araç nasıl gitti oraya kadar ya şoförsüz? <laughs>
Şoför ay yokuş aşağı ya ondan abi.
Helal.
Ama <laughs> Eyvallah.
<laughs>
Buradan çıkmanız lazım. İşaretledim.
Tepeye çıksana. Tepe tepe tepe. Tepe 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 tepe. Baygın o.
Helal abi.
One shot.
Basıyor muyuz?
Sendeyiz kardeşim. One shot oradan bizi desteklerse sorun olmaz.
Tamam abi.
Ersin abi.
Lan. Lan ölsene.
Abi ölsene deyince ölmüyor. Ayakları gözüküyor.
Tamam.
Güzel. Gel aracı abi, gerek yok mu?
Bomba.
Bombe.
Al sana bomba. Bir tane daha bomba.
Allah.
Tamam adam açıktı. Sıkıntı sorun yok one shot'cım. Sorun yok kardeşim.
Tamam abi.
Rahat ki. Aa o taşın arkasında. Taşın arkasında değil mi o?
Sisin içinde abi şu an. Sisin içinde, sisin içinde. İkinci sis. Yanıyordur ha şu an.
Yanıyor.
<laughs>
Aa iki baygın.
Yanıyor.
Aa öldü.
Yanıyor yanıyor.
Ölmedi mi? Öldü değil mi?
Öldü. Öldü abi.
Ha tamam. Evet. Acısız bir son. Aha AVM.
Oo abi.
Oo Musab neler neler var. Sen burada mısın?
Abi ben aldım bile.
<laughs> Oh man, yatarak mı tarıyorsunuz?
Oo abi abi taranıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Aynen. Headshot kaskı 3. Ah be, kulübe önüme girmese var ya.
Oldu o zaman. Tamam.
Şuranın çatısındalar abi ya. Var orada bir bayılsak aslında <laughs> çıkamaz oradan.
Beyler kas güç var burada. Hasarlı.
Var bende.
O çatıdakini görmedim. Kimse gözükmüyor ya.
Oradan atladı galiba abi.
Bak şimdi baygın geliyor.
Ha şurada şurada.
3, 2, 1. Oo, senin hareketi yapıyor ha.
Oo ben. Aynen. Kardeş. Öyle bir şey yok body shot. Ne?
Adamda abim mi var?
Aynen.
Olabilir.
O zaman ben hiç bakmayayım abi.
Diğeri nerede ya?
Abi orada çatıda iki kişi var.
Abi biri sağdaki duvarda, biri soldaki duvarda.
Aynen.
Oo, biri bana attı ama farklı bir noktadan.
Ersin abi görüyorsun.
Ay nasıl düşmedi?
Ya body shot ne ya? İkisi de body shot gibi.
Hadi yani. Çatıdakini sol çatıya attın değil mi?
Tamam bu sefer tek yiyecek. Abi sol bak şurada da var. Bir sağındaki duvarda da var. İçeri girdi biri.
Aa, yeni gördüm onu. Tamam.
Pencereden bakacak Ersin abi, aşağı indi.
Ya sıktım da nasıl gitmedi ona ya. Of. Beni alsana. Kardeşim. Kardeşim beni alın pistten.
Kimse yok mu?
Geliyorum abi. Geliyorum.
Diğeri hiç göstermiyor ya. Ona bakmaya çalışırken gittim, birazcık da zaman kaybettim.
Aşağı indi o.
Geldim abi sana.
Tamamdır. Sağ sol yapıyor ya, o yüzden gitmiyor.
Helal abi. Bunlar iki kişi bu arada.
Hı, evet. Rastgele var ya, bir tane sıksanız adam ufak bir kafa gösterdi arkadaşlar. Aa, alan dışı bunlar, hadi gidelim. Gidelim, tutarız.
Nereye?
Heh, tamam gördüm.
Ah önümüzde.
Ah, yapmayın be.
Oo.
Burada. Patlat.
Bırak bırak.
Biri indi. Beyler diğer ekibe dikkat. Burada bir yerdeler.
Onlar alan içi.
AVM var da. Oğlum gitmemiz lazım buradan.
Alandayız abi.
Ama şey, diğer ekip.
Arkadayız da onlara kalacağız yoksa. Küçük evi alalım bence.
Buraya gitmeyelim mi?
FURY alanda mı?
Diyor. Değil mi?
Değil ki, aşağıdaki
Şu işaretteki
Alan.
FURY alanda.
Tamam.
şey ne? Aa, burası mı? Tamam. Cover noktası.
Abi burada arada kalırız ha. Arkada adam var.
Aynen orası dolu arka evler.
Aldık bile.
Önümüzde var.
Aa, düşmemiş.
FURY baygın.
Çalmasınlar abi istersen. Al.
Kardeşim şu an olmaz ya.
Aa burada adam var abi.
Ah.
Abi şurada biri var.
Onu mu vurdum Mustafa abi?
Ya. <laughs> Yok bunların son adamı.
Ya öldüm adamlar ya. Kardeşim sona kalmanız lazım. Sayı çok fazla ya. Şu an var ya. Yani küçücük alanda sizinle ilgilenirsek biz ölürüz direkt. Direkt pert.
Vay hiçbir şey görünmüyor.
Fury dolu bu arada.
Theory.
Aynen. Abi şurada da var bak.
O hiç göstermiyor.
Oha, evleri niye geçmiyor?
Onlar da bence zıplayacaktı. Şey yapıyorlar.
Bakayım bir. Soldaki bir şey abi.
Arka arka arka.
Bir baygın.
Abi sen
Tamam öldüler.
Hı.
Ha? Ne oldu lan, arka bitmiyor.
Arka hayır biri daha var.
O bitti. Ha yatıyor bu.
Bak abi yatıyor şurada.
Kardeşim yatı. Olmaz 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 olmaz. Aa alan geliyor.
<laughs> Ya şu Fury'e bak ya.
Ölecek, alan ölecek ha. Kardeşim kusura bakma ya. Şu an var ya yapamayız bak. La sayıyı biz mi azaltıyoruz?
Aynen.
Aynen.
Fury ne yaptı?
Fury alanda. Abi şey ya çok.
Oğlum var ya bizim sayımız az olsa neler olacağını ben çok iyi biliyorum da.
Bu arada
Şu an böyle zıplamalar yani. Neredeyse sona kalan herkes zıplıyor bak. Şurada iki kişi kalsak.
Afro alanda bu arada he.
Aa araca kim sıktı o kadar ya? Abi Fury o kadar iyi değil.
Ama alandalar şu an.
Buggy.
Biz sağ alttan da önce sağ oynayalım. Mecbur.
Abi şurada zıplıyorlar.
Ama olmaz ya kardeşim olmaz.
Kırmalı.
Baksana bak. Orada adam var, burada şimdi şey olacak. İki ekip olacağız. Kardeşim yapma yapma bak. Ha neyse onu uyandırıyor. Bence şu an çok öfkeliler, bana saldıracak hepsi. Neyse kurtardım sizi. Kardeşim kusura bakmayın. <laughs> Vallahi bak şu an olmaz.
Ev 3 abi o zaman. Okey.
Ev, evet. Ev 3. Musab yağma sandığından görebilirsin. AVM'nin lootlar orada, haberin olsun.
<laughs>
Ersin abi o kadar yaklaşmasın mı?
Alt kat.
Kardeş adamlar orayı görebiliyor mu ki şu an?
Lan bombayı siz mi attınız?
Yok abi.
Ben bombalıyorum burayı. No problem.
Çatıda.
Sıkıntı yok. Oh! Beni gör.
<laughs> Çatıda abi, çatıya atsana. Duvarın orada.
Tamam gitti o.
Aha, o nereye gitti?
Nasıl ya?
Bombayı attığın yerle alakası yok.
Beyler gelsenize ya, bir yardım çekin.
Dur abi dur. Abi çatıda. Bu ne yapıyor?
Burada abi.
Abi ne yapıyor?
Lan! <laughs> Adam.
Abi adam delirdi. Adam delirdi. <laughs>
Beyler çekilin de. <laughs> Ya üsttekiler var ya. Zar zor zıplaya zıplaya vurdum ya. Abi 2400 hasar neredeyse. Aa 8 ha. 8 hasarım eksik ya. Nasıl? Bir tane kill çalmışım. Yani bir kill'i de 8. Yok çok çalmamışım ama.
Adama da headshot atmazsın abi.
Çok çalmamışım yani. Birinin canı azmış demek ki. Oradan olabilir, canı azmış birisi. Bakalım bir.
Kas.
14 puan mı?
Oy.
Abi yıllardır görmediğim bir puanı gördüm ya. <laughs> 14 puan.
Hadi.
Eyvallah.